Her koyda durduğumuzda buradan giderken.
Bugün on altı Nisan iki bin on altı Cumartesi günü Antalya Finike arasında bir yoldayız. Kumluca'yı geçtik. Şu anda Finike'ye yaklaşıyoruz. Ve Finike'nin doğasını, şehir yapılanmasını, yol durumunu ve çevre ekolojik sistemini çekerek gidiyoruz şu anda. Ee, Kumluca'ya geçtik. Asyurt'u geçtik. Ve bu sahil kasabalan, kasabalarından birisi Finike'dir. Eski bir yerleşim bölgesidir. Ee, çok güzel evler, yapıları vardır. Bunları sizlere göstermek için çekim yapıyoruz. Tabii bura Finike portakalı olarak da ünlenen e, Yafa portakalı, Finike portakalı, e, çok tatlı ve aroması güzel bir portakal cinsi olup genelde bu Kumluca Finike havzasında yetişmektedir bu narenciye. Ve dağın yamacında kurulmuş eski e, antik bir kenttir. Ve e, limanı, küçük bir koyu limanı vardır. Eskiden korsanların gelip gittiği, yanaştığı, e, denizciliğin geliştiği bir ilçemiz şu anda. Eskiden beri zaten denizcilik gelişmiş durumdadır. Manzara da çok süper. Gün batımı iyi denk geldi. Çekim yapıyoruz. Yol güzergahı böyle düzgün bir yolu var. Güzel bir yolu var. Şu an, şu anda Finike sınırları içerisine girdik. Tabii bu dokuyu incelemek için biraz içinde gezmemiz gerekir. Şehirlerin yer, şehir yerleşkesi devamlı rampa ve dağlara doğru yukarı yukarıdır. Karşıda gördüğünüz gibi. Düzlükte pek evleri yok. Genelde eski şehir, eski Finike şehri genelde hep yamaçlara kurulmuş. Sahili işgal etmemişler. Ama yeni anlayışla da gördüğünüz gibi sahil e, ova tamamen işgal altında. İmar izni çıkarılan yerlerde portakallar ve narenciye bitmiş durumda.
İleride Demre'ye doğru gidiyorsunuz. Orada bir Muğla'ya doğru gidiyorsunuz. Orada güzel bir yer, sahil kasabalarından birisi.
Finike'nin armasını çekseydim orada portakal şeyi var.
Çektim ama gör-, gösterdim bilmiyorum. Sayın izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi yamaçlarda evler. Ters ışık olması dolayısıyla pek biz çekerken fark edemiyoruz ama videomuzda o çıkacaktır bunlar. Temiz ilçelerimizden birisidir. Halkı da gerçekten kültürlüdür. İnsana saygılıdır. Bunu tabi burada yaşayıp da görenler bilir, söylerler. Bizim dışarıdan edindiğimiz intiba kısacası budur. Tabi yol yapım çalışmalarından dolayı tek şeride indirilmiş burası. Finike'nin yolları gerçekten güzel, tertemiz caddeler
Hükümet konağı şurası galiba. Bunun arkasıymış.
Mehmet Kona.
ve fazla trafik yok. Sakin yerleşkelerden bir yer. Sakin ilçelerden birisi. Şurada da portakal satanlar var.
İşte o kafa.
Şurası.
Şurası. Oranın.
Bu yol sahil boyu Demre'ye doğru gider. Tabii şehir meydanında yol çalışmaları var. Bu da eski antik tarihi bir kaya mezarı. Dedik ya burası antik ve tarihi bir yer. Evler hep yamaçlara doğru yapılmış. Millet tabii e, askerlik şubesine gidiyormuş. Devlet hastanesi burası. Tamamen şehir meydanı, şehir içi. Rampalarda evler var. Sekil haline getirilmiş.
Buradan gideceğiz Ali. Şuradan diye.
Buradan soldan şeye gideceğiz. Şuradan ileride bak. Şey, limana gidiyoruz. Finike limanına gireceğiz şimdi. Orada da sahilde biraz çekimler yapabiliriz.
Şu karşıya yani.
Şurada karşı bak, şurada, şuradan sola doğru.
Karşıya geçiş var mı?
Üşümez değil mi?
Şuradan karşıya geçiş var herhalde.
Üşümez.